Evet arkadaşlar, Umut'la şu an e, dünyanın en güzel oyununu oynayacağız değil mi Umut?
Evet, açıyorum.
Spider-Man oyunu. Umut şarkı patlat bir. Bu oyunu bazılarınız oynamayabilir, bazılarınız oynayabilir. Ama bu büyükler için bir oyundur değil mi Umut?
Evet.
Savaş demiş var. Arkadaşlar bunları öldürmeliyim galiba. Hayır. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Sesini fulle. Arkadaşlar canım sıfıra düştü. Hala mücadele ediyor sizin için. Ve kazandım arkadaşlar sizin için mücadele edin.
Tekrar bir şarkı açayım mı?
Aç bakayım Umut, ne açacaksın?
Hop hop Gangnam Style.
Aa Umut ne açtın be? Umut ben bu şarkıyı biliyorum. Ee, bu mu acaba Umut? Arkadaşlar bu adam çok güçlü. Gebertemiyorum. Arkadaşlar. Evet izleyicilerim. Öldüm ama yeniden
Gangnam Style.
Bunlar ben kayıt olmuş beni. Abi hatırlamıyorum şimdi.
Açtım.
Umut toplamdan masları açtı. Arkadaşlar Umut deli deli şarkılar <laughs> oluyor şu an. Ama ben bu devi yenersem boz olacağım. Ve dev öldü arkadaşlar. Running, running.
Benim artık
Arkadaşlar ben sıkıldım. Bye bye. Ama güzel bir şeydi arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum.
Gördün mü?
Arkadaşlar bugün yanımda zıp zıp Ta- Umut var.
Umut.
<laughs> Bugün sizinle.
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин, атка минген өңдөнүп, Гангам стайлды.